Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The God Keeper nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce Vault of Secrets açıksa şuraya The Challenge yazın. Ama T harfi büyük olacak. Onun dışında hepsi küçük olacak. Böyle yazıyorsunuz. Vault'a bastıktan sonra The Challenge'ı oynuyorsunuz. Ben öldüğüm yere kadar yapacağım. Yani ben bitirmiştim aslında. Sonra da burayı açıyorsunuz. Buradaki şuradaki küçük sandığı alıyorsunuz ve çıkma butonuna basıyorsunuz. Çıkma butonuna bastığınızda çıkmıyorsunuz. Canavar geliyor, size bir şeyler anlatıyor. Anlattıklarını geçiyorsunuz. Bir tane anahtara basıyorsunuz ve dediklerini geçiyorsunuz. Sonra da burada şuraya basıyorsunuz. Tam da şuradaki demon kapısının olduğu yere basıyorsunuz oraya. Burada Godkeeper size bir şeyler söylüyor. Onu geçiyorsunuz. Burada eğer The Treasure Room açıksa Scratch'ın shop'unu açıyorsunuz. Scratch shop'u açıyorsunuz. Tabi 500 elmastan fazla ve 500 elmasınız varsa 500 elmasınız varsa Scratch'ın mağazasını açıyorsunuz. Buradan şu 1000 şeylik Master emblemi alıyorsunuz. Ben sizin için 125 mana orba kadar harcadım. Sonra da buradan gelip şuradaki kapıya dokunuyorsunuz. Ve bu şekilde açabiliyorsunuz. İşte Godkeeper. Anahtarı da turuncu yere şey yapıyorsunuz. Şuraya. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.